Ne yüzsüz adamsınız.
Polat Alemdar nerede?
Biz burada, evimizde eğlenemeyecek miyiz? Bu da mı yasak? Bu da mı suç?
Hanımefendi eşiniz nerede?
Arka bahçede.
Arka bahçede dedi. Oraya gidebilirsin demedi.
Çekil karşımdan.
Çekilmezsem ne olur?
Erkekleri mukavemet etmekten gözaltına alın.
Bırak lan! Bırak!
Ne işin var lan senin benim evimde? Ha?
Ben görevimi yapıyorum.
Git o patronuna de ki, benim evimi aratacaksa itlerini yollamasın. Yüreği yetiyorsa gelsin kendi arasın. Defol!
Yürüyün. Efendim girdik eve. Polat Alemdar evdeydi. Aradık. Herhangi bir şey bulamadık.